Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Açık mavi bir renk var arkadaşlar. Yazmam. Bu yazmama boncuk kullandım arkadaşlar. Hemen modelimizi gösterelim. Modelim ağır bir model arkadaşlar. Hemen alt kısmını hazırladım. Biraz zülafasını da yaptım arkadaşlar. Hemen biraz daha zülafasını yapalım. Evet, zülafası böyle arkadaşlar. İki tane daha yapıyoruz. Evet, aradaki zülafaları yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aradaki zülafalarını yaptık ve tekrar hemen diğer iğnemizi alıyoruz ve arada on, on iki tane zülafamızı bırakıyoruz. on iki tanesini bıraktık hemen. Hemen ipimizi buraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Ve burada üç tane boncuk alıyoruz. Ve arada bir tane zülafa bırakarak ikincisine atıyorum.
Evet, üç tanesini bıraktım arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. Diğer ara diğer zürafanın içine arada üç tane boncuğumuzu bırakıyoruz. Ve bu içine on tane pardon on iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Biraz büyük yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve toplamda on iki tane pırpırımızı yaptık. Ve baştakine atıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dördüncü zülafanın içine atıyoruz. Ve tekrar diğer pırpırların içine atıyorum. Ve hepsinin üzerinden geçtim. Hemen yandaki zülafanın içine atıyorum. Ve burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Bütün zülafalara Evet, modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen bir boncuğumuzu daha alıyoruz. Ve tekrar yandaki zülafanın içine atıyorum. Evet arkadaşlar, boncuklu sıramızı bitirdik. Hemen tekrardan geri dönüyoruz. Ve boncukların arasına atıp böyle zülafa yaparak ve tekrar zülafanın içine geri dönüyorum.
Ve tekrar diğerine zürafanın içine geri dönüyorum ve burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, iki tane pırpırımızı yaptık ve tekrar diğer zürafanın içine atıyorum. Arada bir tane zürafa yaparak tekrar içine iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar burada zürafa yaparak ve bütün zürafalarda aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Her zürafadan iki tane pırpırımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirdik. Hemen yandaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar arada iki tane zülafa yapıyorum. Ve ben burada ipime eklemek yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, hemen ipimi alıyorum burada. Ve bütün pırpırların üzerinden geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Hemen devam ediyoruz. Evet, son sıramızı da bitirdik arkadaşlar.
Ve hemen arada iki tane zülafa bırakarak üçüncüsüne atıyorum. Ve modelimizi buraya yapıştırıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz baştaki zülafanın içine ve bir tane daha zülafa yapıyorum. Ve tekrar zülafanın içine geri dönüyorum. Ve tekrardan dönüyorum. Ve burada diğer çiçeğimizin boncuğunu atıyoruz ve burada ikisini yapıştırıyoruz. Ve ben burada bir tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar zülafanın arasına atıyorum. Evet, burada ikisini yapıştırdım arkadaşlar ve tekrardan burada iki tane zülafamızı yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Burada küçük bir tane dağ yapıyorum arkadaşlar. Ve burada hemen iki tane boncuğumuzu aldım. Ve üstteki üst kısmındaki sıra, sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan iki tane daha zülafa yapıyorum. Ve burada tekrar iki tane boncuğumuzu alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar yeterli arkadaşlar. Bunu böyle yarıda bırakıyorum. Diğerini gösteriyorum arkadaşlar. Zaten işlemleri aynı. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.